While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 9. ayın 21'i 2025. Bu arada videoya geçmeden önce bazı şeyler oldu, onları göstereyim. Gördüğünüz gibi bulduğum şeyleri siz videoyu durdurup bakarsınız. Gördüğünüz gibi saat bir işe yaramıyor ama balon bunu alacağım. Bende var zaten ama bunu da alayım dedim. Neyse. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bulduğum şeyleri siz videoyu durdurup bakarsınız. Ama bunları almayacağım. Neyse devam edelim. Devam edelim. Bu arada Amir abone olun ve like atın derdi. Niyeyse demedi lan bu sefer. Neyse devam edelim. Quest, yeni quest görev geldi. Medical Features, Reviving, Doctor, Clinic, Item, Bandage, First Aid Kit, Stamina, Syringe, Jar, Timberline, Prepass, Post Office, Mailbox. Bu questleri ve davası yakında gelecekmiş. Oyuna yeni bir kod ve yeni bir server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alır diye. Bunu da son zamanlarda videoda sürekli söylüyorum. Neyse devam edelim. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Skyline sezon 5 20 Dice'tı. Ben videoyu geç çektiğim için 18 Dice gözüküyor. Çünkü memlekete gidip geldiğim için neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Amir gel bakalım. Gel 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 gel. Hızlıca yapalım diyeceğim de mini job'lara gideceğim için. Amir'in gelmesini bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. 2800 metreye geldik. Gördüğünüz gibi Posoviç'i hızlıca burayı temizleyeyim. Şimdi burada kod var, onu arayalım.
8900. Gördüğünüz gibi mektubu aldım bunu. Minicopter'e koyayım. Amir'in gelmesini bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. 3050 metreye geldik. Oğlum normalde burası 2900 metredeydi ama nedense değiştirmişler. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi medikal eşyalardan iki tanesini buldum. Bir tanesi eksik. O da bandage. Şimdi mektubu alıp mailbox'un içine atalım. Lobiye gitmeden önce medikal eşyalarını deneyelim. Gördüğünüz gibi bakalım canımız fulleniyor mu? Evet, gördüğünüz gibi canımız fullendi. Neyse. Lobiye gidelim. Lobiye geldik. Timberline. Arabanın tipi bu şekilde. Amir gel bakalım. Gel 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 gel. Gel Amir, seni bekliyorum, gel. Başkası girmesin, gel. Hızlıca arabayı yapalım. Arabanın tipi bu şekilde. Oğlum arabanın neden bir tarafları açılıp kapanıyor? Ne oluyor lan? Neyse devam edelim. Arabanın sesi bu şekilde.
Arabanın sesi şu oyunun başlangıç arabanın sesiyle aynı. Işığı açıp kapatma burada. Ya da sol taraftaki GUI'den hangi harf onu basarak yapabilirsiniz falan filan. Neyse devam edelim. Ulan Amir bütün arabayı bana yaptırdın. Neredesin sen? Bir gelemedin gitti ya. Çocukta nedense lag var. Amir gel bakalım. Gel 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 gel. Amir'in gelmesini bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. Gördüğünüz gibi Amir geldi. Devam edelim. Araba 108 km'ye basıyor. 8.6 0.4 gaz içmiş. 3.9 0.1 oil içmiş. 4.7 0.3 water içmiş. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.